Günler. Bugün yine ondalık sayıların okunuşları ve yazılışları ile ilgili örneklerimize devam ediyoruz. Buna bakıyoruz. sıfır tam onda yedi. sıfır tam onda yedi. Onda yedi. Devam ediyoruz. Bu nedir? sekiz tam onlar yüzler basamağı sekiz tam yüzde yetmiş sekiz. sekiz tam yüzde yüzde yetmiş sekiz. sekiz. Devam ediyoruz. altı tam onlar yüzler basamağı altı tam yüzde dokuz. altı tam yüzde dokuz. Devam ediyoruz. sıfır tam onlar yüzler binler basamağı sıfır tam binde dokuz. sıfır tam binde dokuz. bir tam onlar basamağı bir tam onda bir. bir tam onda bir. Bakıyoruz. iki tam onlar yüzler basamağı iki tam yüzde iki. iki tam yüzde iki. üç tam onlar yüzler binler basamağı üç tam binde üç. üç tam binde üç. beş tam onda beş. beş tam onda beş. altı tam onlar yüzler basamağı altı tam yüzde seksen sekiz. altı tam yüzde seksen seksen sekiz. beş tam onlar yüzler basamağı beş tam yüzde elli beş. beş tam yüzde elli beş. sıfır tam onlar yüzler binler basamağı sıfır tam binde seksen sekiz. sıfır tam binde seksen seksen sekiz. sıfır tam onda yedi. sıfır tam onda yedi. altı tam onda altı. altı tam onda altı. beş tam onlar yüzler binler basamağı. beş tam binde beş yüz kırk beş. beş tam binde beş yüz beş yüz kırk beş. üç tam onlar yüzler basamağı. üç tam yüzde yirmi dört. üç tam yüzde yirmi yirmi dört. sıfır tam onda iki. sıfır tam onda iki. Onda iki. sekiz tam onlar yüzler basamağı. sekiz tam yüzde doksan dokuz. sekiz tam yüzde doksan dokuz. sıfır tam onlar yüzler basamağı. sıfır tam yüzde iki. sıfır tam yüzde yüzde kalemimize e, bitmek üzere yüzde iki. yedi tam onlar yüzler binler basamağı. yedi tam binde yedi yüz yetmiş yedi. yedi tam binde yedi yüz yedi yüz yetmiş yedi. yetmiş yedi. Evet. Şimdi de verilen ondalık sayıların yazılışına bakalım. sıfır tam yüzde on üç. sıfır tam yüzde on üç. iki tam binde dört. iki tam binde dört. Binde dört olması için ne yapacağız? iki sıfır koyacağız. Onlar yüzler binler basamağı. üç tam onda iki. üçü yazdık. Onda iki dediğine göre direkt ikiyi yazıyoruz. sekiz tam yüzde kırk beş. sekiz tam yüzde kırk beş. altı tam onda altı. altı tam onda altı. yedi tam binde bir. yediyi yazıyoruz. Onlar basamağı, yüzler basamağı ve binde bir için bir yazıyoruz. sıfır tam yüzde altmış iki. sıfır tam yüzde altmış iki. sıfır tam onda bir. sıfır tam onda bir. dört tam yüzde iki. dört tam onlar basamağı ve yüzde iki.
üç tam onda sekiz. üç yazıyoruz. üç tam onda sekiz. sıfır tam yüzde sekiz. sıfır tam yüzde sekiz. Bu onlar basamağı yüzde sekiz oluyor. Onlar yüzler basamağı. altı tam binde on bir. altı tam bir sıfır yapıyoruz. Onlar basamağı yüzler binler. Binde on bir. bir tam onda bir. bir tam onda bir. iki tam yüzde iki. iki tam bir sıfır yapıyoruz ve iki yazıyoruz. iki tam onlar basamağı yüzler basamağı iki tam yüzde iki. üç tam binde üç. üç yaptık. Onlar basamağı yüzler basamağı ve üç. Onlar yüzler binler üç tam binde üç. dokuz tam onda dokuz. dokuz tam onda dokuz. sıfır tam onda sekiz. sıfır tam onda sekiz. on üç tam yüzde on üç. on üç tam yüzde on üç. dört tam binde beş. dört tam onlar basamağı, yüzler basamağı ve binler basamağı. Binde beş. dört tam binde beş. Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum.